Merhaba arkadaşlar, başka bir denemeyle karşınızdayız. Birinci sorudan başlayalım. Gezmek sözcüğü numaralanmış cümlelerin hangisinde aynı anlamda kullanılmıştır şeklinde bir soru yöneltmiş. Benim mavi keten gömleğim senin dolabında ne geziyor, ne arıyor anlamında. Hani niye orada duruyor anlamında. Önce eve gidip üstümdekileri değiştirmeliyim, bu kılıkla gezemem, dolaşamam anlamında. Bu yaz bir grup arkadaşlarla birlikte Doğu Karadeniz'i gezdik. Tatil yapmak anlamında. Kuzey Ege'yi ve Saros Körfezi'ni gezmek için, yani yine arkadaşlar dolaşmak, tatil yapmak, yani 3 ve 4 aynı anlamda kullanılmış. Bu da D şıkkındadır. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bu örneklemeye göre aşağıdakileri cümlelerin hangisinde yer tamlayıcısı vurgulanmıştır? Bir cümlede vurgu yükleme en yakın olan öge üzerindedir. Örneğin yarın tiyatroya gideceğim cümlesinin öge dizilişi zarf tamlayıcısı, yer tamlayıcısı, yüklem biçimindedir ve cümledeki vurgu yer tamlayıcısı, yani yüklemden önceki. Hemen bakalım cümlelerimize. İçinde çıkılmaz bir hale gelen işsizlik sorununa bir çözüm üretmeliyiz. Üretmeliyiz yüklem ne? Bir çözüm üretmeliyiz arkadaşlar. İçinden çıkılmaz hale gelen işsizlik sorununa. Neye? İçinden çıkılmaz işsizlik sorununa. Dolaylı tümleç. Ne üretmeliyiz? Bir çözüm. Buradaki özne, yer tamlayıcısı vurgulanması lazım da A değil. B'ye bakalım. Rüzgar sessizce girdiği odanın her yerinde dolaşıyordu. Dolaşıyordu yüklem. Kim? Rüzgar. Yani ne? Rüzgar özne. Nerede dolaşıyordu? Sessizce girdiği odanın her yerinde. Nerede? Nerede sorusu yer tamlayıcısının sorusudur. Bize vurgulanan ögeyi söylemiş zaten. Bursa şıkkındadır arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Altı çizili sözün bu metne kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Prag Avrupa'nın en iyi korunmuş şehirlerinden, zarif köprülerle romantik bir ruha bürünen bir nehir kıyısı. Orta Çağ kiliselerinin gökyüzüne uzanan kuleleriyle eşsiz bir silüet, Vitana Nehri boyunca uzanan Orta Avrupa'nın en cazip ülkelerinden biri olan Çekya'nın başkenti Prag ile Orta Çağ'da adım atmak için fazla çaba sarf etmek gerekmiyor. Biraz masalsı bir mimarı, kaldırım taşı döşeli dolambaçlı sokaklar, kulaklarınızın pasını giderecek unutulmaz bir klasik müzik ve hakkını veren geleneksel bir mutfak. Kulaklarımızın pasını giderecek. Arkadaşlar bakalım, çoktan beri müzik dinlememiş olan. Bu kulakların pasını silmek değil, kulakların pasını silmek hoş, güzel bir müzik demek arkadaşlar. Müzik dinlemek demek. Büyük bir dikkatle dinlemek değil ya da gürültü yüzünden rahatsız olmak değil, hoşa giden ses veya güzel bir müzik dinlemek anlamında kullanıldığı için cevap C şıkkıdır.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bu metinde geçen Babil Kulesi olmak sözüyle Beyoğlu ile ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bulunduğum yer tam bir Babil Kulesi'ne benziyor. Beyoğlu'nda Türkçe, Rumca, Yahudice, Ermenice, Arapça, Acemce, Felemenkçe, Fransızca, Rusça, Slavca, Utahça, Almanca, İngilizce, İtalyanca ve Macarca konuşuluyor. Bu beni çok sıkıyor. Subaylar Arap, oda hizmetçisi kızlar Rus, uçaklar Rus, Fransız, Alman, çocuğumun süt ninesi Ermeni, aşçıbaşı İtalyan, Yeniçeri muhafızlar Türk. 18. yüzyılın ilk yarısında İngiltere tarafından İstanbul'a elçi atanan Edward Wortley Montagu'nun eşi İngiliz yazar Lady Mary Wortley Montagu'nun sözleri bunlar. Gerçekten de tarih içinde Beyoğlu adeta bir Babil Kulesi. Yani çeşitliliğiyle arkadaşlar, farklılığıyla, yani farklı kişilik, farklı insanlar, farklı dillerle bahsetmiş. Bu da arkadaşlar B şıkkında farklı dilleri konuşan toplumları barındırması. Farklı, yani Babil Kulesi çeşitlilik anlamında. O yüzden cevap B şıkkıdır. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde öznel anlatım kullanılmıştır? Öznel anlatımlı cümlelerde kişiden kişiye değişen bir anlam vardır. Nesnel anlatımlı cümlelerde ise kişisellik içeren ifadelere ve yargılara yer verilmediği için herkes için geçerli bir anlam vardır. Bize öznel olan anlatım kullanılmıştır demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Şıkları incelediğimizde öznel anlatım B şıkkında vardır. Bilim insanları Kuzey Ürdün'deki Karaçöl'de yürütülen arkeolojik araştırmalarda sırasında akıl almaz bir şekilde bir çift ocağın içinde bulunan ekmek kırıntılarına rastladılar. Akıl almaz biçimde arkadaşlar, bence akıl almaz değildir. Hani bence unsuru katılır. O yüzden B şıkkı öznel anlatım kullanılmıştır. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Yunus Emre şiirlerinde insan sevgisi ve hoşgörü öne çıkan temalardır. İnsanların huzuru, barışı ve ideal bir toplum düzeni için insancılığı ve hoşgörüyü şiirlerinde örgütlemiştir. Bu değerlerden uzak yaşayanların ise sözünün de ibadetinin de samimiyetinin de eksik olduğu nokta nokta dizelerinde ifade etmektedir. Arkadaşlar ne demiş? İbadetin de samimiyetin de eksik olduğu dizelerde ifade edildiyse yani ne diyebilir? Mesela iyi bir şey söyleyip sen bunu yaptığında bu olur gibi düşünebilirsiniz. Bu da arkadaşlar D şıkkında var. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. Çünkü ne demiş? İbadetin de samimiyetin de eksik olduğu söyleniyor. 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil. Yani arkadaşlar burada yapılan şeylerin iyiliğin ya da ibadetin kabul olmadığı, yani eksik olduğu anlamında kullanıldığı için cevap D şıkkıdır.
Yedinci soruyla devam ediyoruz. Bu iki cümlenin anlamca tek bir cümle olarak birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Cemalettin Seber, Cemal Süreyya'nın asıl adıdır. Cemal Süreyya, Erzincan'ın Pülümür ilçesinde dünyaya gelmiştir. Arkadaşlar bize doğru şekilde birleştirilmiş halini soruyor. Bakın burada Cemalettin Seber'in asıl adının Cemal Süreyya olduğu söylüyor. Tam tersi olacak. Cemal Süreyya'nın asıl adı Cemalettin Seber'dir. Burada da arkadaşlar Cemalettin Seber'in asıl adı Cemal Süreyya'dır demiş. Burada da bir yanlışlık vermiş. Cemalettin Seber asıl adı Cemal Süreyya'dır. Bakın arkadaşlar yine aynısını yapmış. Ama D'de asıl adı Cemalettin Seber olan Cemal Süreyya Erzincan'ın Pülümür ilçesinde doğru bir şekilde birleştirilmiş hali D şıkkındadır yani arkadaşlar. 8. soruyla devam ediyoruz. 8. sorumuzda bu metinde aşağıdakilerden hangisi vardır şeklinde bir soru yöneltmiş. Ağırlıklı olarak mavi renkte olan ve insanı kötü gözlerden koruduğuna inanılan nazar boncuğu ile ilgili inancın temeli Türk geleneklerine dayanmaktadır. Genelde nazar boncukları göz şeklinde olur ki eski zamanlarda göze boncuk da dendiği unutulmamalıdır. Bu açıdan bakıldığında kişinin dünyaya açılan penceresi gözdür ve göz her türlü düşüncenin ilk çıkış noktası olarak kabul edilir. Bu yüzden kötü düşüncelerden ve bunları yayan kötü gözlerden korunmak için mavi renkli taşlar eskiden beri kullanıla gelmiştir şeklinde bir metin vermiş. Ve hangisi vardır? Bize açıklama yapmamış mı arkadaşlar? Nazar boncuğunun göze benzediğini, eskiden beri hani göze andırdığını eskiden de şu anda da göze benzediği için mavi boncuk olarak kullanıldığını anlatmış. Yani açıklama yapmış. Bu da B şıkkındadır arkadaşlar. 9. soruyla devam ediyoruz. Bu metindeki bilgilere göre aşağıdaki grafiklerden hangisinin doğru olduğu söylenemez şeklinde bir soru yöneltmiş bize. Hemen bakalım. Türkiye genelinde 2018 yılında bir önceki yıla göre sinema salonu sayısı ve gösterilen film sayısı artarken seyirci sayısı ise azaldı. Arkadaşlar 2018 yılında bir önceki yıla göre yani 2017 yılına göre diye incelediğimizde sinema salonu sayısı ve gösterilen film sayısı artarken sinema salonu sayısı, bakın sinema salonu sayısı 2017'de şöyle bakın artış sağlamış sayısı, seyirci sayısı demiş sinemada, özür dilerim, gösterilen film sayısı artmış. Ama seyirci sayısı ise azalmış. Bakın azalmış. Burada da artmış. C şıkkında da burada da azalmış. Yani doğru. Buna karşın tiyatro salonu sayısı 2018'de bir önceki yıla göre azalırken gösterim ve seyirci sayısı tiyatro sayısı artış gösterdi. Bu da tiyatroda verilen dönemin yatırım bazında azaldığını fakat salon sayısı azalsa da sinemadan uzaklaşan izleyicilerin önemli oranda tiyatroya yöneldiğini gösteriyor. Bakın salon sayısı arkadaşlar 2017-2018'de azalmış. Doğru. Bakın yine bir şey yaşanmış. Ama söylenemez diyor ya, bize seyirci sayısında Özür diliyorum arkadaşlar. Seyirci sayısında bir söylenemez oluyor. O yüzden yanlış cevabımız söylenemeyen C şıkkıdır. 10. soruyla devam ediyoruz. Bir marketin kuru gıdalar bölümünde mercimek, pirinç, bulgur, nohut ve fasulye paketleri aşağıdan yukarıya doğru numaralanmış olan raflara yerleştirilmiştir. Bu ürünlerin yerleştirildikleri raf sırası ile ilgili ise şunlar bilinmektedir. Her rafa yalnızca bir ürün yerleştirilmiştir. Bakın arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken aşağıdan yukarıya doğru, yani gidiş böyle olması lazım. Yani birinci raf, ikinci raf, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5. rafımız olacak. Her rafa yalnızca bir ürün yerleşmiş. Bulgur ve pirinç arasına raflara yerleşmiş ardı sıra, yani arka arkaya. Fasulye ve bulgur rafları arasında başka bir ürün var. Birinci rafta mercimek, dördüncü rafta ise fasulye. Birinci rafa mercimek diyelim hemencecik. Şöyle merci dedim. Dördüncü rafa fasulye. Hemen şöyle fasulyeyi yerleştirelim. Şöyle fasulye olsun arkadaşlar. Fasulye ve pirinç, fasulye ve bulgur rafları arasında başka bir ürün var. Fasulye ve bulgur arasında başka bir ürün varsa bulguru ikiye alıyorum. Çünkü başka bir ürün olan 5'i olmayacak. Hemen bakalım, bulgur ve pirinç ardı sıra. O zaman arka arkaya ardı sıra. Pirinci buraya yerleştirdim. Nohutum da buraya kalıyor arkadaşlar. Yerleşimi bu şekilde. Bu bilgilere göre yargılarının hangisi yanlıştır şeklinde bir soru yöneltmiş. Mercimeğin üst rafında bulgur vardır. Mercimeğin üst rafında bulgur mu var? Evet, bu doğru. Nohudun alt rafına pirinç yerleştirilmiş. Nohudun alt rafına fasulye yerleştirilmiş. Yanlış arkadaşlar. Fasulye ve bulgur rafları arasında pirinç var. Fasulye ve bulgur rafları arasında pirinç var. Evet, doğru. En alt rafa nohut yerleştirilmiş. En alt rafa mercimek arkadaşlar. Yukarı doğruydu çünkü birinci raf en alt raf oluyor. Nohut değil mercimek yerleştirmiş. O zaman yanlış olan şıklarımız 2 ve 4. O da C şıkkıdır arkadaşlar. 11. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu metinden Kazım Koyuncu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz şeklinde bir soru yöneltmişler bize. Hemen böyle incelediğimizde bakıyoruz neler olmuş neler bitmiş. Hemen bakalım şıklarımıza. Yalnızca müzik ile ilgilenmek istediği için üniversite eğitimini tamamlamadan bırakmıştır. Arkadaşlar bu yıllar arasında bakın, özür diliyorum. Bu yıllar arasında ne yapmış? Fakültesine girdi. Ancak 1993'te okulu bıraktı. Sadece müzik yapmaya karar verdi. Bunu çıkarabiliyoruz. Müzikle uğraşmaya erken yaşlarda başlamıştır. Müzikle uğraşmaya erken yaşlarda başladığında ulaşabiliyoruz. Neden arkadaşlar? Bakın 1971 doğumlu. Hemencik erken yaşlarda buna da ulaşabiliyoruz. Şöyle tik atalım. İlk albümünü çıkarttığı müzik grubunun dağılmasıyla tek başına devam etmiş. Grup ilk albümüne göre daha çok ses getiren ilk albümünü çıkarsa da 99'da dağıldı.
Bakın dağıldığını da söylemiş. İki solo albüm çıkarmış ve birçok dizide rol almıştır. Arkadaşlar ilk solo albümü Via'yı yayımladı. İkinci solo albümü Hayde'yi yayınladı. Evet, burada gördüğümüz iki solo albüm. Ama Gülbeyaz dizisinin müziklerini yapmasıyla tanınmaya başladı. Arkadaşlar rol almadı, müzik yaptı. O zaman çıkarılamayan D şıkkıdır. 12. soruyla devam ediyoruz. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yalnızlık günümüz insanının karakteristik özelliğidir. Büyük bir çoğunluk yalnızlığı her şeyin dışında kalma, dışa itilme olarak tarif etmektedir. Genellikle bir yere davet edilmek insanlar için büyük önem taşır. İnsanların herhangi bir davete böyle önem yüklemesindeki esas neden ise bir yere çağrıldıklarında kendilerini bir grubun parçası hissetmeleri ve dünyada yapayalnız olmadıklarını düşünerek mutluluk duymalarıdır. Ancak böyle anlarda kendilerini tedirgin eden yalnızlık hissinden sıyrılabilirler. O yüzdendir ki asıl yalnızlar kalabalık arasındadır. Arkadaşlar asıl anlatılmak ne? Asıl anlatılmak istenen ne? Yalnızlık hissi en çok yaşayanlar kalabalıklarda yaşayanlar değil midir? Kalabalıklara sığınanlar. Kendilerini öyle motive ederler. Bu da A şıkkında anlatılmıştır. 13. soruyla devam ediyoruz. Beyaz şapka, yeşil şapka, sarı şapka, kırmızı şapka, siyah şapka şeklinde bir şapka yolları vermiş arkadaşlar. Rehber öğretmen Simge Hanım bir grup öğrenciyle okulda internet kullanımına izin verilmeli midir sorusuyla ilgili yaptıkları bir etkinlikte yukarıdaki bilgileri ekrana yansıtmış ve öğrencilerden taktıkları şapkanın mantığına uygun olarak görüş belirtmelerini istemiştir. Öğrencilerin bu konuyla ilgili görüşleri ise şunlar olmuştur. Batu, okulda internet kullanımı öğrencilerin derslere yoğunlaşmasını engeller. Bu da öğrencilerin başarısını düşürür. Miray, internete her an erişebilmesi araştırma yapmayı kolaylaştırır. Bu da etkili ve kalıcı öğrenmeyi sağlar. Işıl, internet her ortamda serbest ve erişebilir olmalıdır. Yasaklanmalı doğru değildir. Ada, öğrencilerin internet kullanım araçlarını okula getirmeleri yerine her öğrenci masası teknolojik donanıma sahip olabilir ve sabit tabletlerden güvenli internet erişimi sağlanabilir. Tuğra, okullarda farklı yöntemlerde internet kullanımı ile ilgili elimizdeki olumlu ve olumsuz örnekleri değerlendirmeliyiz. Eymen, günümüzde internet güvenli ve kontrollü olduğu takdirde bilgiye erişimin en hızlı ve kolay yoludur. Esma Nur, okulda güvenli ve eğitici yönde internet kullanımını destekleyecek proje çalışmaları yapılmalıdır. Bu bilgilere göre hangi öğrencilerin yeşil şapka taktığı söylenebilir? Hemen yeşil şapka takana bakalım. Henüz denemediğimiz bir şey var mı? Alternatifler, yeni çözümler ve yaratıcı fikirler arar. Bakalım arkadaşlar, okumuştuk zaten biz. Baktığımızda Adanın ve Esma Nur'un öğrencilerin internet kullanım araçlarını okula getirmeleri yerine her öğrenci masası teknolojik donanma sahip olabilir ve sabit tabletlerden güvenli internet erişimi sağlanabilir. Esma Nur ise okulda güvenli ve eğitimci yönde internet kullanımı destekleyecek proje çalışmaları yapılmalıdır. Yeşil şapka taktığı söylenilebilen Ada ve Esma Nur'dur. Bu da arkadaşlar A şıkkındadır. Özür diliyorum arkadaşlar. Bu da A şıkkındadır.
14. soruyla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir destandan alınmış olabilir? Olağan ve olağanüstü olayların bir arada olduğu destanlarda kahramanlar da sıra dışı özellikler de taşıyabilmektedir. Arkadaşlar şıklara baktığınızda sıra dışı özellikler taşıyan D şıkkındadır. Ayka'nın yüzü gök, ağzı ateş. Efsaneleşmiş, yani destanlaşmış arkadaşlar, olağanüstü bir şekilde. O yüzden cevap D şıkkıdır. 15. soruyla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdaki metinlerin hangisinde birinci kişili anlatım kullanılmıştır? Arkadaşlar birinci kişili anlatım ben ve biz anlatımıdır. Üçüncü kişi anlatım ise o ve onlar anlatımıdır. Yani bakın burada da söylemiş. Üçüncü kişi anlatımı ise yazar olayın dışında, yani onu anlatıyor. Olayı duyan, gözlemleyen, dışarıdan görüyor. Arkadaşlar bu B, C ve D şıkkında, B, C ve D şıkkında üçüncü kişili anlatım vardır. Dışarıdan görüyor olayı ve dışarıdan anlatıyor. Ama A şıkkında Hacı Leylek'i biz kuşların en Müslümanı biliriz. Acaba gerçekten öyle mi? Ermişlerde sihirli bir ilişki olduğuna delil olarak türbeleri, tekkeleri bekleyiş gösteriliyor. Hacılığı ise bilindiği gibi güneyden gelişinden, bir de dini antları tepeden tavaf edişinden kinayedir. Ama ben leyleklerin Süleymaniye'yi olduğu kadar Köln Katedrali'ni de aynı huşu ile tavaf ettiklerini gördüm. Bakın arkadaşlar, kişi kendiymiş gibi, hani karakter kendindeymiş gibi, hani leylek yerine koymuş, huşu içinde tavaf ettiğini nereden bilebiliriz ki, değil mi? Kendi yerine tutmuş. O yüzden A'daki birinci kişili anlatım kullanılmıştır. 16. soruyla devam ediyoruz. Bileşik kelimeler aşağıdaki durumlarda bitişik yazılır. Kelimelerin her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında bu tür bileşik kelimeler bitişik yazılır. Bir veya iki ögesi emir kipiyle kurulan kalıplaşmış bileşik kelimeler bitişik yazılır. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst, üzeri sözlerini sona getirmesiyle kurulan bileşik kelimeler bitişik yazılır. Bu yazım kurallarını herhangi birine örnek gösterilemez şeklinde bir soru yöneltmiş arkadaşlar. Buradakilerin herhangi birine örnek gösterilemeyecek şeklinde. Balık sırtı kesiminde balık sırtı. İkisi de anlam değişikliğine uğramış mı? Uğramış. O zaman bu A'ya oluyor. Hemen bakalım. Tut kal. Bir veya iki ögesi emir kipi. Tut kal. Emir kipiyle kullanılmış. Bu da buna uyuyor arkadaşlar. İkincisine. Üçüncüsüne bakalım. Yapılan ihbar üzerine hırsızlar suç üstü. Suçun üstü mü olur arkadaşlar, değil mi? Şey gibi düşünün. Bilinç altı, bilincin altı ya da ayak üstü. Ayağın üstü değil. Bu da somut olarak yer bildirmeyen oluyor. Ama kül yutmaz. Bu arkadaşlar bunlara örnek gösterilmiyor. Cevap o yüzden D şıkkıdır.
17. soruyla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde geçişli bir fiil vardır? Arkadaşlar yukarıyı okumadan eğer biz biliyorsak kısa notlar şeklinde ben söylemiştim derslerde de. Yüklemi bulduğumuzda fiilin önüne onu getirdiğimizde geçişli, onu gelmiyorsa geçişsizdi. Delikli boncuk yerde kalmaz. Onu kalmaz oluyor mu? Olmuyor. Geçişsiz. Bal olan yerde sinek de bulunur. Onu bulunur. Geçişsiz. El kazanı ile aş kaynamaz. Onu kaynamaz. Olmuyor. Ama ateş düştüğü yeri yakar. Onu yakar. Neyi? Yeri yakar arkadaşlar. O yüzden cevap D şıkkıdır. Geçişli bir fiildir. 18. soruyla devam ediyoruz. Abartma sözün etkisini arttırmak için konuyu, düşünceyi, varlığı ya da duyguyu olduğundan büyük ya da küçük gösterme sanatıdır. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde abartma yapılmıştır? Arkadaşlar dizeleri incelediğimizde A şıkkında yaram var havanlar dövemez merhem. Yani yarası demek ki o kadar büyükmüş ki hani havanların dövebileceği bir merhem yapılamazmış anlamında kullanılmış. O yüzden burada abartma söz sanatı kullanılmıştır. Cevap Adana'dır. 19. soruyla devam ediyoruz. Bu metindeki noktalama işaretleri aşağıdaki işlevlerin hangisinde kullanılmamıştır şeklinde bir soru yöneltmiş. Kullanılmamıştır. Tabiat ana her zalim hem zalim hem lütufkardır. O ne sever ne de acır. O yalnız kendi kanuna uyar, soğuk dondurur, sıcak yakar, fırtına dalları kırar, gövdeleri devirir, haşerat hakkını ister. Adına çiftliğim dediğim şu bir avuç varlık, adına tabiat kanunları dediğimiz o haşarı kuvvetin elinde savrulur durur. Arkadaşlar kullanılmamıştır diyor. Hemen bakalım. Tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konur. Evet, lütufkardır nokta. Buna kullanılmış. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri. Bakın arkadaşlar şurada. Soğuk dondurur virgül sıcak. Özür dilerim. Noktalı virgülün kullanılması değil mi arkadaşlar? Evet, hemen bakalım. Özür dilerim arkadaşlar, ben cümleyi kaybettim. Fırtına dalları kırar. Bakın burada ögeyi belli etmiş. Noktalı virgül gövdeleri devirir. Ne yaptık? Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Evet. B şıkkı da kullanılıyor. C şıkkına bakalım. Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Arkadaşlar burada eser değil, adına çiftliğim dediğim şu. Vurgulamak istediği kelime bu. O yüzden tırnak içine alınıyor. O zaman buna uygun bir kullanım yoktur. Özne olarak kullanıldıkları bu şu o. Bakın o ne sever ne acır. O yalnız kendi kanunu sever. Burada da kullanılmış ama C şıkkına uygun bir kullanım yoktur.
20. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki atıkların toplanması ve işlenmesiyle ilgili uygulanan bazı sistemlerin belli yönlerden karşılaştırılması verilmiş. Bu bilgilere göre yargılardan hangisi söylenemez? Arkadaşlar tabloyu incelediğimizde bakın işlem kolaylığı, atıkların ayrıştırılmadığı geri dönüşümsüz arıtma sistemi, atıkları üreticilerin ayrıştırdığı geri dönüşüm sistemi, atıkları tüketicinin ayrıştırdığı geri dönüşüm sistemi şeklinde ayırmış ve bunları derecelendirmiş düşük, orta ve yüksek şeklinde. Biz tabloya baktığımızda söylenemeyen arkadaşlar B şıkkındadır. 1 ve 3'tür. Geri dönüşüm uygulanan sistemlerin işlem kolaylığı arttıkça bakın enerji tasarrufu ve doğaya zararı da artmaktadır. Enerji tasarrufu ve doğaya zararı da artmaktadır. Arkadaşlar artmış mı? Hayır. Hemen 3'e bakalım. Geri dönüşüm sistemleri doğaya zararı önleyen ancak enerji israfına yol açan yöntemlerdir. Geri dönüşüm sistemleri bakın doğaya zararı önleyen, doğaya zararı önlemiş mi? Önlememiş. Ancak enerji israfına yol açan. Arkadaşlar yani enerji israfına da baktığınızda olmuyor. O zaman ulaşılamayan B şıkkı yani 1 ve 3 oluyor. Böyle işaretleyeyim. Umarım sınavınız çok güzel geçmiştir. Başarılar diliyorum hepinize.